Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok kıymetli Hazirun, öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yaklaşık bir 40-45 dakikalık bir sunum gerçekleştirmiş olacağım. Ardından soru cevap karşılıklı bir değerlendirme sürecini inşallah gerçekleştirelim. Cihannüma'da akademi ile ilişkiler birimi olarak 5 ana strateji etrafında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Güçlü ve yeniden büyük Türkiye'nin inşasını katkıda bulunmak. İkinci olarak ümmet coğrafyasının içinde bulunduğu her anlamdaki işgalden kurtularak bağımsızlığını temin etmeye katkıda bulunmak. Üçüncüsü, içinde bulunduğumuz son iki asırdır Batı toplumları tarafından kurulan dünya düzenini idrak etmek ve İslam'ı dikkate alarak yeniden bir dünya düzenini tesis etmeye katkıda bulunmak. Beşinci olarak da özellikle bugün toplum olarak da ümmet olarak da en önemli hassasiyetlerimizden birisi olan gençlik, aile ve neslin inşası hususunda çalışmaları sürdürüyoruz. Bu konuda güçlü ve yeniden büyük Türkiye'nin katkısı hususunda son senelerde aileden yapay zekaya, sağlıktan tarıma, su çalışmalarından üniversitede bilgi meselesine, Türkiye'de sinemadan teknolojiye, Türkiye'deki bütün noktalarda durum tespiti, bunlara dayalı olarak da çözüm ve teklifleri sunan raporları yayınlıyoruz Cihannüma olarak. Güçlü ve yeniden büyük Türkiye'nin inşası noktasında Türkiye'mizin Anadolu irfanı şeklinde söylediğimiz Anadolu Müslümanlığını tesis eden kişilerin, isimlerin bir taraftan yeniden gün yüzüne çıkarılarak bilinmesi, tanınması, anılması, anlaşılması ve toplumlarımıza rol modeller olması noktasında çalışmalar ortaya konuluyor. Merhum Necmettin Erbakan hocamızdan Sezai Karakoç'a Yitik Cennet kitabıyla malumunuz meşhur olan ve diğer eserlerle, Necip Fazıl Kısakürek, halihazırda Trabzon il temsilciliğimiz Ahmet Yaşar Hoca Efendi ile ilgili kitabı yeni neşrettiler. Celalettin Ökten Hoca ile ilgili çalışmaya ilanına çıktılar. Ali Şükrü Bey ile ilgili sempozyumun ilanına çıktılar. Ve bunun gibi Anadolu'muzun İslamlaşmasındaki önemli isimlerin o gün yüzüne çıkarılması ile ilgili çalışıyoruz. Yine akademi çalışmaları içerisinde iki tane akademik dergimizle beraber güçlü ve büyük Türkiye'nin inşasına katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Ümmet coğrafyasının tam bağımsızlığı hususunda Cihannüma'daki hoca ağımızı bir taraftan seferber ederek özellikle yakın coğrafyamızdan başlayarak bizi de karşı karşıya bıraktığı meselelere yönelik öngörülerimizi, çözümlerimizi ve tekliflerimizi sunduğumuz dosya çalışmalarıyla ümmet coğrafyasının tam bağımsızlığına katkıda bulunalım niyetiyle çalışmalar gerçekleştirdik. Bu anlamda Gazze ile başlayan rapor sunumumuz, çalışmamız Suriye raporumuzla beraber devam etmiş oldu. Halihazırda Türkiye raporunu bir taraftan hazırlıyoruz ve inşallah ümmet coğrafyasına yönelik raporumuzla beraber ümmetin tam bağımsızlığına katkıda bulunacak noktada bir seferberlik halindeyiz. Çağdaş dünya düzeninin kavranması ve İslam'ı dikkate alarak bir dünya düzeninin tesis edilmesi hususunda geçtiğimiz sene İstanbul'da İstanbul Forum'u düzenleyerek onlarca yurt dışından da sivil toplum kuruluşu temsilcisi, akademisyen, İslam düşünce geleneğini kendilerine düstur edinerek çalışanlarla İstanbul Forum çalışmalarını birincisini başlatmış olduk. İnşallah bu senenin sonu 2000'imiz rapora katkıda bulunacak şekilde çalışmalarını ortaya koydular. Ve netice itibariyle Suriye raporumuz Aralık sonu itibariyle bu saha ziyaretlerinin de çalışmasıyla ön plana çıkmış oldu. Netice itibariyle Suriye raporumuzda 77 tane metin toplamış olduk hocalarımızdan ve saha ziyaretiyle giden hocalardan. 3 dil üzerinden raporumuzu İngilizce, Arapça ve Türkçe olmak üzere matbu hale getirmiş olduk. Şimdi 1000 adet basılıyor ve Suriye'ye İHH tarafından Suriye'deki yetkililere ulaştırılmak üzere bir taraftan gönderilmiş olunacak. 100 tane hocamızın bir taraftan katkı verdiği bir çalışma olaraktan gerçekleşmiş oldu Suriye raporumuz. Şey mi görünmedi hocam? Dolayısıyla bugün sizlerle bu Suriye raporu etrafında konuşacağımız raporumuzun arka planda bu şekilde bir arka plan barındırdığını ifade etmiş olmam gerekiyor. Geçen ay Ocak ayında İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nin ev sahipliğinde İHH Dijital Hafıza Merkezi ve Cihannüma olaraktan kamuoyuna da takdimini gerçekleştirmiş olduk. Şu anekdotu söyleyerek ikinci bölüme hızlıca geçmiş olmak istiyorum.
İsmail Başkanımın da ifade ettiği doğrultuda esasen net bir zaferdir. Ümmetin 21. yüzyılda, biz 20. yüzyılda gerek Afgan cihadı, gerek Türkiye'deki milli mücadele ve Türkiye'deki İslami çalışmalarla bugün Türkiye'nin geldiği süreç, gerek İhvan-ı Müslimin hareketinin İslam dünyasındaki çabaları, gerek Cemaat-i İslami'nin en son Bangladeş seçimlerinde de önemli bir noktada hükümette yer alacak şekilde bir boyuta gelmesi, ümmet coğrafyası için ne kadar önemliyse Suriye'deki hadisede ümmet için inşallah bir zafer, bir fetih olaraktan telakki edilebilir. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi ev sahipliğinde Fatih Camii İmam Hatip'in Fetih Suresini okuması ve Suriye'nin bu anlamdaki bir fetih adımının sonrasında Gazze, Kudüs'ün fethiyle ilgili cümlelerin kurulduğu, hedefin bu anlamda çizildiği bir programı orada gerçekleştirmiş olduk. Bendeniz bu vakit itibariyle Suriye coğrafyası ile ilgili nereden geldik, durum neydi, bugün ne noktadayız ve raporumuz etrafında neyi ortaya koyuyoruzu çok ana hatlarıyla kıymetli Hazirun ifade etmeye gayret göstermiş olacağım. Burada haritada da esasen görüldüğü gibi İslam dünyası dediğimizde bugün o renkli coğrafyaya baktığınızda Tunus, Fas, Cezayir'den Kazakistan'a, Endonezya, Malezya bölgesinden efendim Afrika'nın içlerine, Balkan'da Bosna Hersek'ten efendim Hint coğrafyasına kadar olan bir geniş havzada İslam dünyasının konumlandığını görüyoruz.
Misafirhanesi ve içeride de depolarıyla onlarca, yüzlerce fırınla ve yardım noktalara hizmet ettik. Ve neticede bugün elhamdülillah inşallah buralar, bu yaralar kapanıyor. Suriye'nin girişinde sizi bir tabela karşılar. Arapça, İngilizce, Türkçe acılar bitene kadar buradayız yazar ve İHH imzası vardır altında. Elhamdülillah acının olduğu her yerde inşallah Rabbim o acıları bir daha göstermesin. Ama olduğu müddetçe biz devletimizin, milletimizin, ümmetimizin hizmetindeyiz ve hizmet etmeye devam edeceğiz inşallah. Tabii bir eksikliğimiz de şuydu. Hep sahada var oluyorduk, masada var olmuyorduk. 300 yıllık acı tecrübelerinden artık bir takım çıkarımlar edinmeye başladık. Ve bundan sonra masada da varlığımızı sürdüreceğiz. Bu manada Cihannümamızın yapmış olduğu, bu düzenlemiş olduğu bu rapor bizler için çok kıymetli. Kendi gözlemlerine dayanıyor. Bir kez daha bu kıymetli çalışma için ben hocama ve kurumumuza, Cihannümamıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Rabbim müstefi etsin. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Yapılmıştı. Genel Başkan Yardımcısı Cihannüma Derneği'nin Abdülkadir Macit hocamız İstanbul'daki lansmanda da bulunmuştu. Bugün bizim için Kocaeli'de de bu Suriye raporunu hem bizlere hem basına tanıtmak için aramıza geldi. Sağ olsun, teşekkür ediyoruz. Cihannüma İl Başkanımız Aytekin Karadeniz burada. Yine İHH Kocaeli İl Temsilcimiz İsmail Yeşildal Başkanımız burada. Kendileri kısa birer selamlama konuşması yapacak size. Daha sonra sözü Abdülkadir Macit hocamıza vereceğiz. İnşallah hem Cihannüma Genel Başkan Yardımcısı olarak hem de Kocaeli Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi olarak burada aramızda bulunuyor Profesör Doktor Abdülkadir Macit hocamız. İnşallah Suriye raporu hakkında bizleri bilgilendirecek. Kendisi bizzat Suriye'de de bulunduğu için bu rapor hazırlanması sırasında çok değerli bilgileri bize vereceğini umuyorum. İnşallah hayırlı olur hepimiz için. Teşekkür ediyorum. Sözü Aytekin Başkanıma ve İsmail Başkanıma bırakıyorum. Teşekkürler.
Suriye raporunu sizlere takdim edeceğimiz, şehrimizle tanıştıracağımız bu programa hoş geldiniz. Suriye biliyorsunuz bizim Şam beldemiz, şimdiki adıyla Suriye, 10 yılı aşkın bir süredir zulüm altında, bölünme korkusu, bölünme tehlikesi yaşama aşamasındayken şu an itibariyle tek bir vatan, tek bir bayrak altında toplanmaya, toparlanmaya çalışılıyor. Ülkemizin, devletimizin de bu manada katkıları var. Yüce Allah nasip ederse, kısmet olursa Suriye'deki hem din kardeşlerimizi hem diğer toplulukları bir arada beraberce barış içinde yaşatabilecek bir ortam oluşturma adına Cihannüma Derneğimizin bünyesinde bulunan 600'ü aşkın akademisyenin bir araya gelip hem Suriye'de hem Türkiye'de çalışıp ortaya döktüğü Suriye raporunda birazdan Genel Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Abdülkadir Macit hocamızın sunumuyla da görmüş olacağız. Bu manada sözleri çok fazla uzatmadan sizleri İsmail Yeşildal Başkanımızla baş başa bırakmak istiyorum. Devamında ise Abdülkadir Macit hocamızdan Suriye raporunu dinlemiş olacağız. Geldiğiniz için her birinize teşekkür ediyorum. Kıymet verdiniz. Sağ olun, var olun. Hepinize hayırlı akşamlar.
Elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulullah. Öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Bu kıymetli çalışma için, yol ortaklığı, yol arkadaşlığı için de Cihannumanıza ve kıymetli Abdülkadir Macit Hocam'a çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Suriye bizim yaralarımızdan bir tanesi. Ümmet coğrafyasında böyle çok sayıda yaramız var. Suriye ile bizim 900 kilometreden fazla kara sınırımız var. Sınırın her iki tarafında Türk var, sınırın her iki tarafında Kürt var, sınırın her iki tarafında Arap var. Ve aslında sınır diye bir şey yok. Bu sınırlar birileri tarafından başımıza bela edilmiş. İnşallah Rabbim tez zamanda bu sınırlardan kurtulmayı da bizlere nasip etsin. Yoksa Böyle milletlere bölmek yetmeyecek. Onları bizi daha küçük parçalara bölecekler ki kolay lokma haline getirsinler. İnşallah Rabbim gücümüzü, birlikteliğimizi daim etsin. Uzunca yıllardır süren bir mücadele, 13 yılı geçti ve Allah-u Teala bize Suriye topraklarında zafer nasip etti, Bilad-ı Şam topraklarında. Tabii geçmişte yaşadığımız çok acı tecrübeler var. 300 yıldan fazla süren zilletimiz var. Ancak zaferlere çok alışkın olmadığımız için kafamızda sürekli soru işaretleri var. Acaba bu bir gerçek zafer mi, bu bir gerçek zafer mi diye. İnşallah Rabbim bunun gerçek bir zafer olduğunu bizlere göstersin. Bu konuda da meselenin başından beri Suriye ile alakalı çalışıyoruz. Hem insani yardım manasında hem de insani diplomasi, arabuluculuk hem de insan hakları alanında hizmet ediyoruz. Tabii çok badireler atlattık Suriye'de. Yani DAEŞ dediğimiz, IŞİD dediğimiz bir yapı henüz hiçbir yerde bilinmiyorken, tanınmıyorken İHA'nın sahada olmasını vermiş olduğu güçle, yerelden edindiğimiz bilgilerle bu konuda biz gerekli çalışmaları yaptık. Yani Suriye'de bu meselenin bu kadar uzun süreceği aslında malumdu. Biz hazırlığımızı ona göre yaptık. Kilis'te ve Reyhanlı'da 5000'er metrekare kapalı alan üzerine kurulu aşevi, fırını,